Herkese merhaba, ben Sude Keklik, Sakarya Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda bölümümüzün bünyesinde bulundurduğu 21 gün 37 derece iş topluluğunun yönetim kurulu başkan yardımcılığını yapmaktayım. Öncelikle üniversiteye yeni başlayacak adaylara tercihlerimde başarılar dilerim. Bugün sizlere bölümümden bahsedeceğim. Biz UTİÇ öğrencileri olarak neler yapıyoruz? Bölümde nasıl aktif bir şekilde rol alıyoruz? Bölümümüzde topluluğumuz olsun, dergimiz olsun, öğrenci asistanlıklarımız olsun birçok alanda aktif bir şekilde rol alabilirsiniz. Topluluğumuz her sene birbirinden güncel konularla ilgili salon etkinlikleri düzenlemekte. Bunun haricinde sektörde kendine yer edinmiş birçok iş insanını, konuşmacıları bölümümüze davet ederek onlarla yüz yüze tanışma fırsatı yakalıyoruz. Bunun dışında liman gezilerimiz olsun, fabrika gezilerimiz olsun birçok teknik gezi organize ediyoruz. Yine dergimiz de 2006 yılından beri her sene düzenli bir şekilde yayınlanmakta. Bu sene 7. sayısını çıkardık. Yine dergimizde de sektörde kendine yer edinmiş iş insanlarıyla röportaj yaptık. Onlarla yüz yüze tanışma fırsatı yakaladık. Yine dergimizde de aktif bir şekilde rol alabilirsiniz. Benim diyeceklerim bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.